Bilmezler kaybedip yitireceğim diye korkuyla nasıl çırpındığımı.
Anne, burnun kanıyor.
Başın sağ olsun.
Toprağa koydu mu adam geri kalan yarısıyla nefes alır ama yüreğine yüreğine batar acısı.
Ben bugün kara bir sayfa açtım. Adını yazdıracak çok adam. Yazdıracak çok adam var.
Bitsin artık bu iş.
Yapamam hocam. Annem hasta. Kanser.
Yine burnumun dikine gideceğim diyor.
Ben burnumun dikine değil baba. Ben gönlümün gösterdiği... Gönlümün gösterdiği yoldan gideceğim. Eğer bunun için beni silecekseniz silin. Daha önce ben konaktan nasıl gittiysem buradan da öyle giderim.
Benim Adım Melek, Çarşamba.
Buradan da öyle giderim.
Benim Adım Melek, Çarşamba günü T R T bir'de.